Haydi Kadir'im. Yerdeki pankartlara vurdun, aldın parfümünü. Oh, çok iyi. C R yedi Red. Donur. C R yedi Red gitti. Hangisi sende? Ah be.
Haydi Hazar, attın vurdun aldın. Haydi be.
Haydi Kadir. İkinciyi seç. Oo, geldi mi? Haydi Onur. Aldın birini. Geldi mi Fearless? Of be. C R yedi Discover.
Haydi Hazar. Attın vurdun. Haydi. Helal. Origins.
Haydi Kadir. Sona kaldı üç tane.
Haydi Kadir.
Aldın mı Play It Cool'u?
Hadi be.
Of be. Sizce değdi mi değmedi mi?
Ucundan.
Yorumlarda belirtin. Haydi Onur.
Haydi Ronaldo.
Aldın üçünden bir tanesini. Game on geldi. Çok iyi.
Haydi Hazard.
Haydi Hazar. Haydi.
Aldın mı Fearless'ı?
Haydi aldın. Aldın helal.
Haydi Kadir.
Haydi Kadir.
Kaldı sona Play It Cool. Aldın mı? <laughs> Çok iyi.
Helal.
C R yedi Play It Cool. Yakışır.